Selamlar guys. Yeni çekilişimiz başladı. Bu çekilişte size tamı tamına 5 hesap veriyoruz. Bununla da bitmiyor, 110 taş da veriyoruz. Katılmazsanız pişman olursunuz. Çekiliş Brawl Gamers kanalında. Katılmak istiyorsanız bana ve Brawl Gamers'a. Sonra Brawl Gamers in kanalındaki çekiliş videosunun açıklamasında olan linklerdeki kanallara abone olun. Ve bu ve o çekiliş videosuna like atın. Kazanma şansını yakalayın. Çekiliş videosunun linki açıklamada. Ayrıca Discord sunucusunun linki de açıklamada. Katılmayı unutmayın. Bye bye.
My umbrella, la, la, eh, eh, eh. Under my umbrella, la, la, eh, eh, eh.
My umbrella. My umbrella. My umbrella. My umbrella.
The sunshine we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath I'ma stick it out to the end. Now that's raining more than ever. Know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. La, la.